Ee, Burçak ünlülerle alakalı bir şey vardı. Ünlülere açıklama yapmaya çalışıyordu.
Evet.
Volkan da dedi ki Burçak dedi açıklama yapmana gerek yok ünlülere, muhatap olma.
Evet.
Ondan sonra sen o konuyu sorunca hani Tuğçe de bunu şakayla karışık şey dedi. Ya ben sana demedim mi açıklama yapmana gerek yok diye dedi.
Hmm.
Sen de o sırada hani onu otomatik olarak ciddiye aldın. Ama mesela Tuğçe de demedi ki ben şaka yapıyorum zaten. Hani sen niye bu kadar üstüne alındın demedi de. Hani hala tartışmaya devam ediyor mesela.
Sen niye bana bugün ben işte öyle patladın bakayım?
Ha aynen, ben Burçak'a bir şey söylüyorum, sen kendi üstüne alınıyorsun abi.
Neye üstüme alınıyorum?
Ne sen bana mı söylüyorsun bilmem. Ben Burçak'la benim aramdaki ilişki o.
Değil mi? Niye açıklama yapıyorsun?
Tamam, bunu sert söyledin ama.
E, istediğim gibi söylerim yani.
Ben anlatamıyorum.
O an onu, onu o şekilde söyledim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Mesela istediğim gibi söylerim ya. Ben bir şey...
E yani o an onu öyle söyledim. Sen de onu mu sa- ayarlayacak mıyım şimdi? O an öyle hissediyorum. Oyundayım. Gerginim. Öyle söyledim.
Bench'te ne yaşanırsa yaşansın. Akşam biz pilavımızı kaşıklarken şöyle avuçlarken hiçbir zaman sen bana bench'te bunu dedin, sen bana kızdın, öyle bir gerginlik olmaz. Bana da ben- bench'te birisi kızdığı zaman asla onu bir yere taşımam. Çünkü orası bench, en gergin olduğumuz, kendimizi ortaya sunduğumuz, bütün çabalarımızı verdiğimiz yer. O yüzden hiçbir yere uzamaz.
Ne var bunda şimdi?
Tamam, neden ama bir öylesin bir böylesin. Bak bir iyi davranıyorsun.
E canım şimdi onu da mı sana söyleyeyim böyle yapayım şöyle yapayım diye?
Hayır bak şu an bile mesela konuşurken çok şey konuşuyorsun, gergin konuşuyorsun benimle.
E çünkü evet çünkü geliyorsun niye böyle yapıyorsun? Şey hesap soruyorsun şu an.
Ben hesap sormuyorum. Ben seninle benim hesap sormakla alakası değil arkadaşım.
Hesap sormaktır bu. Tuğçe Hanım ne oldu demek bu hesap sormaktır yani. Olayı orada yaşadık bitti.
Tamam da
Ben orada sana bir kelime söyledim. Ben Burçak'a söyledim kelimeyi. Ha bunu Burçak'ın kulağına söylemek olarak kabul et. Ha uzaktan seslenmek olarak kabul et. Ha bağırmak, ha sessiz, ha fısırtı. Yani ben bunu Burçak'a söyledim. Anladın mı?
yani ben bunu Elif'le de konuştum bu konuyu. Çünkü ona da sordum. Dedim ki ben dedim orada bir şey kaçırdım herhalde. Ben dedim orada bu tepkiyi dedim hak edecek, o anlattım. O da dedi ki aslında dedi Tuğçe dedi orada onu şaka olarak söyledi dedi. Ama dedi sana dedi biraz fazla sert tepki verdi. Evet ben onun farkındayım.
Ya mesela o da o
Orada mesela
Ya şaka olarak değil de.
başka bir yorum. Bu buna ben ben şu anda cevap veriyorum. Şaka olarak söylemek. Ben onu Burçak'a söyledim.
Okey.
Of.
O zaman şöyle bir şey. Orada mesela Volkan'ın kulağına benimle ilgili fısıldadı. Onu mesela niye yüzüm?
Seninle ilgili olup olmadığını nereden bilebilirim?
Çünkü gördüm. Biliyorum Tuğçe.
Görerek duyamazsın Berna.
Ağzından benim ismim çıktığını gördüm ve parkura bakmadı bile dedin.
Berna demedim ama. Ah!
Öyle bir şey söyledin.
Şu anda uyduruyorsun ama. Çünkü öyle bir şey söylemedim. Bu konuyu da kapatabiliriz. Cevabını verdim. Başka bir sorun var mı? Başka hesap sorma.
Bak bu hesap sorma gibi bir şey değil.
Evet, hesap sorma.
Bak sen bir şey anlamıyorsun.
Sen benim şimdi bak sen bunu kontrol edemezsin.
Sen
Benim e, evet kontrol etmek.
bu kontrol etmekle alakalı olan bir şey değil.
Sen bunun hesabını soruyorsan kontrol etmektir.
Sen bana bir iyi davranıyorsun, bir kafana göre bak dengesiz davranıyorsun, tamam mı?
Ben ben iyi davranmıyorum bak. İyi davranmıyorum.
Evet davranıyorsun.
Ben normal davranıyorum.
Geçen
İki hafta önce mesela Gökhan'la ettiğin kavgadan sonra Gökhan'la Elif'le şu anda mesela gayet normal davranabiliyorsun.
Hı hı.
E o zaman bu da tutarsız bir davranış oluyor,
Asıl dengesizlik bu
Ama şöyle,
anladın mı?
olabilir mesela düşünürsün.
hayır dengesizlik yok çünkü ben e, beni sabahtan akşama kadar takip etmediğiniz için bazı durumları bilmeyebilirsiniz. Biz mesela çoğu şeyi Gökhan'la ve Elif'le oturarak ve medeni bir şekilde konuşarak, tartışarak hallettik.
Tamam, ne mutlu size. Tamam,
E tamam.
Yani bu ama biz
zaten biz seni takip
Evet, ne
deli gibi dost olduğumuzun
etmiyoruz.
mutlu sana.
anlamına gelmiyor ki.